Box'lar duruyor arkadaşlar. Sen beni istersen bir yanına çek. <clears throat> Çekmesen de olur zaten ya. Ben burada otururum. Şimdi. Chitin Armor Pet. Chitin Armor Pet. <laughs> Böyle gidiyor. Complete Pant. Chitin Bow. Güzel bir tane unique geldi. Bardiche artı 2. Kötü.
Bardiş.
Deep Scar kaç oldu? 3-5. Complete Pant. Hadi bir boş Draki be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu değil mi? Evet. Graham. Ve son kutun. Son kutun. Son kutun. Iron Bow. İlk arkadaşımız maalesef. Bizi istersen Kulsa sen yine yanına çek. Biz o arkadaşlar takasımızı yapalım.
Seni uzağa çekiyorum.
Aha. Ya buradan bir tane eşyayı vermeyeceğim. Bardiche olarak düşünüyorum. Tek trade'de hemen işimizi halledelim.
Okay.
Kendisi oyundadır herhalde diye düşünüyorum. Başlıyoruz kırdırmaya. Hadi bakalım. Lighting Arion. Priest Chitin Shell. Ay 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 geldi bak. Jewel of Obstortion.
Hı.
Jewel of Obstortion bildiğin geldi mi? Geldi. Nedir abi bunun şeyi? Bir dakika, çöp diyorsunuz da 10M demeyin ya. O kadar kötü olamaz gerçekten. 10M mi? Abi inanılır gibi değil ya.
Çöp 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 çöp.
Ha çöp de 10M değildir. Gerçekten 10M değildir. 30M ise iyi. Deacon Frost'u çöp yazdığına göre çöp. Bir arkadaşımız <coughs> Guard Summon attı bu arada. Neyse tamam çöp. Boş Draki'yi de çıkarıyorum. Bekle. Devam ediyoruz Castle'a. Raptor. Iron Crossbow. Hellbreaker. Bak Hellbreaker. Hellbreaker'a da çöp deyin. Bence çöp değil. Yazmışım çok iyi gidiyor ha. 3, 7.
Hmm.
O zaman boş Draki. Sword of Beast. Boş Draki. Clever ne ya? Bir tane daha olması lazım galiba. Kaç oldu? Bir dakika üstünden anlarım. 181 aynen. Smite Hammer. Yani full unique aldın ama <laughs> ya 3M çöp falan diyorlar. Hellbreaker mı 3M? Hayır Hellbreaker dedim. Çekebilirsin ta bu arada.
Okay.
HB'yi acilciler bir an. Ya saçmalamayın. Bakın gerçekten giderim pazarda bakarım sunucuyla. Diyoruz bak. Boş Draki. Hayır. Ha, bir tane boş Draki çıkmazsa bir daha oynamam yani. Totemic.
Totemik. Totamik. Totamik bu da. Raptor. Mirage. Ya bu ne be? Priest Chitin.
Ya bu ne be?
Priest Chitin Gauntlet. Chitin Shell Pets. Kaç oldu be?
Bunlar nedir ya?
Bir tane kaldı. Boş Draki geldi abi bak. Bir kere basıp çekin, bir kere basıp çekin, bir kere basıp çekin. Dördüncüde kırın. Geldi bak. Çekebilirsiniz hocam.
Arkadaş çekeyim. <clears throat>
Vega biraz şanssız başladı. Bu arada bana KS atan var mı?
Görmedim.
Kesinlikle çok net bir şekilde. Bir daha bakayım da yanlış olmasın. Kırdırmaya başladık. Harpun. Harpun. Level... <laughs> Çöp. Ya ne böyle gerçekten. Bu mu yani? Çöp. Dedi yazsanız da işte hemen çöpe başlayın zaten. Priest Bot. Priest Helmet. Deep Scar. Iron Impact. Ya bir Hellbreaker ver abi bari yani. Kaç oldu? Bir dakika. iki tane kalmış olması lazım. Ha, az önce arkadaştan aldığım eşyayı yakmadım değil mi? Bir dakika.
Yapmadım.
Evet. İki tane daha kıracağız.
Yok. Evet.
Tamam, şimdi oldu. Bir tane boş direki çıksın. Boş yapsın o da artık bir de hadi. Hellbreaker. Ha bak, Hellbreaker geldi. Tamamdır hocam. Kutu dropları gerçekten çok kötü. Bu inanılır gibi değil. Item'ın üstüne geldiğindeki menü neden farklı? Arkadaşlar Kore'de bu güncelleme zaten geldi. Bizde de test aşamasında. Ben tabii akıllılık değil melodi. Totemik'le başladık. Complete Helmet. Durandal. Yok Durandal, Durandal falan var.
Trundle.
Deacon Frost. Roleplay.
Şu gardatanı yakalarsam banlayacağım arkadaşlar bu arada söyleyeyim de.
Çok kötü. Ya bir gün uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Yapmanıza gerek yok. Mastodon basmanız, guard atmanız falan. Kaç oldu? 4, 8. Şimdi geliyor bak. Dex. Draki. Hı, geldi. Çek hocam. Bitti bu da.
Bitti mi?
Level sınırlaması 59. Geldi şu an bak. Evet geldi şu an bak. Gelmedi. Arkada konuşan GM'imiz hangisi? Kaliz var ve Klutah var. Karizma sesli olan şey arkadaşlar. Ve başladı. Bir yandan da chat'e bakıyordum. Iron Crossbow. Shard. Chitin Shell. Chitin Shell. Chitin Shell. Ay direkt Mirage Dagger Chitin Shell dedim. Complete. Glaive.
Kaç oldu? 4, 8. Harpoon. Boş Draki geldi bu sefer. Çok net bir şekilde.
Geldi mi? Gelmedi.
TP edebilirsin hocam.
Zaradı.
Çok merak ediyorum. Bana M-Game içinden drop atmayan kutu bayağı hızlı bak. OSSD'deyiz şu an. Kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Şu an çok üzüldüm ya.
Tamam.
Hanguk Sword. Unique item'la başladık. Hadi devamı gelsin. Boş Draki falan gelsin. Glacier Arena'nın. Complete Pant. Kırdırımız çok uzun sürüyormuş abi gerçekten. Yani inanılır gibi değil. Chitin Armor. Bugün yüzümüz gülecek bak. Helmet. Bone Cleaver. Priest Bone Cleaver. Chitin Bow kaç oldu? Bir tane kaldı. Hadi sonuncusu. Bir güldür be yüzümüzü.
Gülüyor mu?
Çeksene.
<laughs> Olacak bak.
Kutuları verseydiniz daha mantıklı değil miydi? Hayır. Amaç zaten bir çok ağırlığım.
Olacak mı?
Yo var canım ya 1200. Bunların şeyi yok ya. Weight yok ya. Ringcar trade demiş. Neredesin ki Ringcar? Yanıma gel. Beni görüyorsan. Ben seni göremiyorum. Göremiyorum. Astral at bana trade. O merkez at bana trade demiş ama göremiyorum ki. Ha Ringcar. Attım sana trade. 10 tane DC flash. Ya çok saçma. Bak gerçekten şu an çıkarsa saçma olacak. Yani çok değişik bir hurafe olacak yani.
Ha, hadi bak. Ya.
Niye mesela böyle bir şey? Sırf yani chat'i...
Şu an basmaman lazım o zaman bence.
Bir dakika. Şu an chat'i kırmamak için sadece biliyorsunuz ki.
Bence basma. Şimdi çıkar mıkar ondan sonra hurafeye çevireceğim mevzuyu.
Bastım hocam.
Ondan sonra bak satışlar nasıl yükseliyor. <laughs>
<laughs> Ya Sky, niye öyle yerden yaklaşıyorsun şu an? Evet arkadaşlar kimdeyiz? Sleeveless'ta. Direkt istemiş. Çok şu an gel olmamış inşallah.
İsmini yanlış veren arkadaşımız evet.
Doğru oldu değil mi o sonradan?
Oldu sonra doğru.
Okey. Harpoon. Ya gördüğünüz gibi yani. Rock, Chitin, Shell. Yani DC Flash sadece şey yaratıktan aldığınız drop etkidir arkadaşlar.
Ne geldi ona? <laughs> Yayını kapatıyorsun.
<laughs>
Evet. Tamam sen açmaya devam et kutuları.
Kaç tane kaldı?
<laughs> Kutuları açmaya devam et çaktırmasın.
1, 2, 3, 4.
<laughs>
Çaktırmadan devam et. Olmamış gibi. O olmamış gibi. Aynen.
2 tane kaldı. Ne oldu?
Bir şey olmadı işte onu diyoruz.
Kaç oldu şu an bakamadım.
Çeksenize.
<laughs> Dur çekiyor.
Çok komik oldu ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Piyasası arttı. Neyse devam edelim. Myers'tayız. Evet Myers. Bir dakika üstümüz boş değil mi? Aynen.
Chitin Bow. Onion Bow. Bütün bow'ları alıyoruz bugün. Iron Bow.
<laughs> Maşallah.
Bütün full unique attı. Totemic bir tane kaldı. Hadi bakalım. Wrath of Aranean. Bu ne oğlum? Kaç tane unique attı?
Bayağı da iyi attı ha.
Çekebilirsin Kulta. Silver kırdı. 11 turda Draki kırıldı. Şimdi kimdeyiz? FMA. Vega'dan FMA. Başladık. Shell'lerimizi almaya. Complete. Shards. Glaive. Defender of Lord. Yani unique ama kötü unique yani. Rock Chitin. Rock Chitin. Onion Bow. Kaç oldu bir dakika? Son kutusuymuş aynen. Raptor. Çekebilirsiniz Kulta Bey. Daha Sirius var. Altar var. Ne zaman bitecek bu? Vallahi yapacak bir şey yok ya. Yani vakit kaybettik. Vega'nın son iki şansı. For, Fuku. Şu an ilki. Başladım. Harpoon. Rock Chitin. Crimson. Wrath of Aranean. Smite Hammer. Chitin. Hadi bir tane şuraya araya bir şey sıkıştır ya. Bir Jewel, bir Draki. Son iki kutun. Çekebilirsiniz Kulta Bey. SNK. Son kutu gibi böyle. Son karakter. Başladık. Complete. Abi güzel bir şey atman gerekiyor kesinlikle. Chitin Bow. Hayır, bu güzel değil. Bu da güzel değil. Raptor da güzel değil. Bir boş kutu Draki falan at. Bir tane attın gerçekten. Başka yok mu? Yayıncılar kırınca çatır çatır atıyor. Biz kırınca ooo. Sword of the Dead. Bu nedir gerçekten? Son 3 kutu. Bence ben bu şekilde battıktan sonra siz benden sonra kırmaya devam edin Mega'da arkadaşlar. Kesin drop alacaksınız yani. Hadi son kutunun şansı. At bir dex. Ya bırak arkadaş. Teleport. Çok kötü ya. Gerçekten çok kötü.
Çıkmadan kendin için 5 tane.